Bayağı atıyor ya. Kim bağlamış bunu buraya Allah Allah? Şu Oradan da geliyorsun. su. Allah razı Bir tutsak da ağaçlara bir koyuyorsak. Kapıdan var mı ki? Sultan Melih'e ona yarayın. Biz ben koyurmazım, ben alıyorum bak anne seni. He? Videoyu alıyorum seni. Ama niye? <laughs> <laughs> Babamın yanına gidiyorum şu anda. Allah Tatlımızı, kolaımızı aldık. Sever babam şimdi var ya. Nasıl mutlu olur annem? Sevinç. <laughs> <laughs> niye geldiniz? Niye mazlum çıktınız? Sen? Der mi ya? Onu sen dersin. Babam demezdi. Gecenin yanına taran odulü türküsüyle. Orada köy Arpa, buğday, daneler. <laughs> Gelen bizimkiler değildir herhalde gelen bizimkiler de herhalde. Bu yana gelmez ki erken. Onlar şey ya, hmm. burası bizim mezarlığımız Osman abi şurayı bir temizden yapmam dediydim. Hala yani. şuraya bir kenar dedi. Sen bayram dediğin yanına konuyor Lan yavaş oğlum yavaş lan nasıl gidiş o manyak herif. Dedem burada yatıyor Allah rahmet eylesin. Dedem babası da burada yatıyor. Yolculuk babamın yanına.